Bugün sizlerle birlikte TikTok videosu çekiyoruz. TikTok videosu çekiyoruz değil de işte TikTok videolarına devam ediyoruz Brawl Stars'tan. Şimdi başlayalım ilk videomuzdan. Bu arada arkadaşlar, abone olup zil işareti basmayı unutmayın. Bu sayede ilk videomu siz haberdar olacaksınız. Şimdi geçiyorum. Bu ne la? Çok kötüydü bu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oo, bak bu iyiydi. Biraz etkiledi beni. Oo. He. Anlamadım orayı. Güzelmiş bu. Bunlar birbirini mi dağılacaklar lan? Üf.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar, bu kanala abone olacakmışız yine. Ve bana da abone olun. Ve efsane çıkıyormuş. Aa. Bu ne la? La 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 la. Anladım, tamam. Orada kaldı Spike. Ya bunu biliyoruz zaten, artık dememe gerek yok. El Pepe. Aa, demiyor. Vay o.
What?
He, tamam, anladım.
No way.
Bu şeyler var.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза.
Pek anlamadım.
I know she like it.
Neyin kostümleri dönüşüyor. O Spy Surfer'sın. Oo. Ha bak. Oy tamam, bu komik. Biraz güldüm.
Bir dakika. Anlamadım. He, bunu biliyorsunuz zaten. Dememe gerek yok. Oraya atlamayacaksınız arkadaşlar. Bu yanlış bir seçim. Gidip kendi alanınıza atlayın. Bu sayede rakibinizi öldürecek. Daha güzel kostümler gözüktü. Tuzak yaptı. Oo. Hey. Bir dakika, ne oluyor? Dakika kaç olmuş? 4. Aa, dalga geçiyor. Hey, güzel olmuş. Aa, diyor. Diyor. Mortis var orada.
Savaşı kazandın. Ama beni tamamen kaybettin.
Bir dakika, anlamadım o kısmı. He, demek ki bu ayrılmış. Tamam, o kısmı anladım, bu kısmı.
Savaşı kazandın.
Kazandım.
Ama beni tamamen kaybettin.
Anladım. Beni anladım. Oo, helal be Dynamike. Güzeldi. Kavga oldu. Kavga oldu, kavga. Kaçın kavga. Bu ne la? Adam gibi kanal, bir dakika, adam gibi bir video bulup geliyorum arkadaşlar. Bunlar adam gibi değil. Devam ediyoruz diğer bir videolar. Bak bu güzel. Adam gibi videolar gelsin bize böyle. Oo, Lu çizmiş. Bu arada bastım ya. İşte şık Lu. Yani bu şık Lu şeysi.
I think the girls with their nails done now.
Aynen.
Sevgim hep sana, ne olur gel yanıma. Bir de sevgim hep sana, hep sana, hep sana.
Arjantin. Ne oluyor lan?
Bunu biliyoruz, tamam. Abone olan süper çıkıyor. Like atan bu çıkıyor. Yorum yapan bu çıkıyor arkadaşlar. Bunu bilin.
Za Sendiler, Leonlar. Adama 100 kupada Leon veriyor. Bize de arkadaşlar gördüğün
Aa, bir Leon çıkıyor.
Ananı satayım! Leon! Leon çıktı! <laughs> Tomar 753 taktiği. Leon!
Adam şaşırdı.
Magic.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar buna abone oldum. Siz de bana abone olursanız sevinirim. Games Türk'ten abone oldum.
Magic.
Colette böyle şey oluyor. Çok güzelmiş. Git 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 git.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
<laughs> Aa,
Yaşasın ırkımız Çin'e, ırkımız Türk'ümüz.
3 tane top var arkadaşlar. Sadece bir şey denemek istiyorum. Belki Allah yüzüme güler. Hani ne bileyim. Şöyle arkaya atacağım böyle, tamam mı? Eğer atabilirsem üçünden birisini like atın ve abone olun. Hadi bakayım. Deniyorum. Oha lan! Yemin ediyorum tek.
Adam başardı lan. Aha.
Пускайте Кракена.
Aa, Mortis'in eski hali lan. Mortis'in eski hali çok kötüydü la. İyi ki değiştirmişler. Oo tamam.
Продолжение вынести. Продолжение вынести. Продолжение вынести.
Bu ne la?
Продолжение вынести.
Circle.
Ve arkadaşlar, bugün size özel bir soru soracağım. Brawl Stars oynamak ister Brawl Stars şurada sorum arkadaşlar. Siz Brock'un hangi kostümü almanı istersiniz? Ben Brock'u seviyorum ve ayrıca yorumları en sevdiğiniz karakterini yazınız. Yani bu kadar. Bu Türk şarkısını çok seviyorum. Artık Türk mü bilmiyorum. Oo. Bu böyle kaçarsın oğlum. Dilim dilim dilim.
Class, what does the chicken give you? Eggs. Very good. What does the pig give you? Bacon. Excellent. And what does the fat cow give you? Homework.
Bu ödevi.
Isn't it lovely?
Ay tamam. Yo arka geri geldim, tamam.
Я. Макс. О. Бэймакс.
Arkadaşlar bugün videomun sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar ilk videom TikTok videolarını siz ulaşmak isterseniz, yani eğer anladığınız siz abone olup zil işareti basmayı unutmayın. Bu sayede ilk videolarımı siz de haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere. Bay bay.